Merhabalar. Amerikalı ikinci el satış ve açık artırma platformu eBay, dün Türkiye iştiraki GittiGidiyor'u kapatacağını açıkladı. Türkiye'nin en eski internet şirketlerinden biri olan GittiGidiyor'un kapanışı, Türkiye internet şirketlerinin yakın tarihinde değişen rekabet yapısı ve eBay'in bu rekabete yanıtıyla ilgili bir karar olarak yorumlanıyor. Dün sabah GittiGidiyor'un İstanbul Merkez Ofisi'nde çalışanlarının tamamı mesailerine başladıktan kısa bir süre sonra e-posta kutularına bir toplantı daveti geldi. Toplantının başlamasıyla hemen hemen eş zamanlı olarak eBay'in Türkiye'den çekileceğine dair açıklama WhatsApp gruplarında paylaşılmaya başlamıştı. eBay Türkiye pazarından çekilmeye yönelik zor ama stratejik kararı pazarda süregelen rekabet dinamikleri nedeniyle verdiğini söylüyor. GittiGidiyor tarafından yapılan resmi açıklamada on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki tarihine kadar alışverişe açık olacak platformumuz bugünden yani yirmi Haziran iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yeni ürün listelemeye kapatıldı. Site üzerindeki hesabın bölümü tüm alıcı ve satıcılarımızın tamamlanmamış işlemleri için beş Eylül iki bin yirmi iki tarihine kadar açık olacaktır. Müşteri hizmetlerimiz ise otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihine kadar kullanıcılarımıza destek vermeye devam edecektir denildi. Hepsi burada sahibinden ve Yemek Sepeti ile birlikte Türkiye internet girişimlerinin ilk dördü olarak bilinen şirketlerden biri olan GittiGidiyor'un temelleri bin dokuz yüz doksan dokuz yılında atılmıştı. İran asıllı Amerikalı girişimci Pierre Omidyar tarafından Eylül bin dokuz yüz doksan beşte bir açık arttırma sitesi olarak kurulan eBay, Almanya operasyonu aracılığıyla Türkiye pazarına iki bin yedi yılında GittiGidiyor'un azınlık hissesini satın alarak girmiş ve performansından etkilenerek iki bin on bir yılında Türkiye'nin lider pazar yeri olarak nitelendirdiği şirketin yüzde doksan üçünü iki yüz on yedi buçuk milyon dolara satın almıştı. O dönemde GittiGidiyor'un altı virgül dört milyon kayıtlı kullanıcısı olduğu belirtiliyordu. eBay bir süredir küresel olarak ana odağı olan pazar yeri ve açık arttırma işlerini önceliklendirmeyi planlıyordu. Türkiye'nin en büyük internet girişimleri arasında hala e-ticaret şirketleri bulunuyor. Birleşme ve satın alma işlemleri arasında e-ticaret iki nokta dokuz milyar dolarlık toplam yatırımla üretimden gıdaya tüm diğer sektörleri geride bırakmış durumda. Bu yatırımların yüzde on beşi iki bin yirmi birde on altı buçuk milyar dolar değerleme ile bir buçuk milyar dolar yatırım alan Trendyol'a yapıldı. iki bin on yılında kurulan Trendyol, Türkiye'nin en büyük e-ticaret girişimlerinden biri haline gelmesiyle yatırımcıları rekor yatırıma ikna edebilmişti. Bunun yanında iki bin on sekiz yılında Türkiye'ye faaliyet göstermeye başlayan küresel e-ticaret devi Amazon, yakın zamanda Türkiye'de yüz milyon dolarlık yatırımla ülkedeki ilk lojistik üssünü bu sonbaharda açacağını ve bine yakın kişiyi istihdam edeceğini açıkladı. Geçen yirmi yıl aşkın sürede rakipleri büyümeye ve e-ticaret pazarını büyütmeyi sürdürürken eBay, bu pazarın liderlerinden biri olarak konumunu korumayı başaramadı. Koronavirüs kapanmaları sırasında teknoloji, donanım ve yazılımlarına yapılan harcamaların artması sektörü pandeminin en büyük kazananlarından biri haline getirmişti. eBay'in iki bin yirmi iki ilk çeyrek finansal sonuçlarını açıkladığı raporuna göre bu yıl şirketin Covid on dokuz etkisiyle gördüğü anormal trafik artışı sona erdi.
Bunun sonucunda şirketin tüm kategorilerde satılan ürünlerinin brüt değeri bir önceki yıla göre yüzde yirmi düştü. Bununla birlikte Ukrayna Savaşı'nın etkisiyle yükselen enerji ve emtia fiyatları pandemi sonrası ekonomik iyileşmenin önündeki en büyük risklerden biri olarak algılanıyor. eBay açıklamasında net işlem gelirlerinin uluslararası pazarlardaki talep azalışının etkisiyle yüz yirmi bir milyon dolar azaldığını söylüyor. eBay yetkilisi GittiGidiyor'un bazı çalışanları için sürpriz niteliğinde olan kararı açıkladığında tüm çalışanlarının ne zaman işe başladıklarından bağımsız olarak cömert bir paketten yararlanacaklarını söyledi. Şirket çalışanının aktardığına göre bu teklif kıdem tazminatı, ücret ödemeleri, eBay'den teşekkür ödemeleri gibi tatmin edici kalemleri kapsıyor. GittiGidiyor, Ocak iki bin yirmi birde yaptığı açıklamalarda iki bin yirmide çalışan sayılarını önceki yıla kıyasla yüzde kırk arttırdığını ve iki yüz seksene çıkardıklarını söylemişti. GittiGidiyor iki bin yirmi yılını salgının da etkisiyle yüzde elli büyümeyle geride bırakmış ve kayıtlı kullanıcı sayısının da otuz üç milyona çıkardığını söylemişti. Ancak bu olumlu gelişmelerden çok kısa bir süre sonra ülkemizden çekilme kararı aldılar. Nedenini merak ettiğiniz güncel konulardan haberdar olmak adına kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.